Efendim, şehrin nabzı sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Gıda sektörü stratejik olarak en avantajlı yedi sektörden biri olarak karşımıza çıkıyor ve her geçen gün bu sektöre yatırım yapan firmaların sayısı da artıyor. Tam da böyle bir firmadayız. Piyasaya hızla giriş yapan Afro Turco firmasındayız. Firma Genel Müdürü Mehmet Bey bizleri karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ekibinizi burada ağırlamaktan da büyük memnuniyet duyuyoruz.
Bizler çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Elbette. Son beş senedir Afro Turco Grup Genel Müdürlüğü yapmaktayım. Bu güzel ekibin ve ailenin bir parçası olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Daha öncesinde bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Ee, üniversite hayatım Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Siyaset Bilimi, ardından Sabancı Üniversitesi Master, daha sonra doktora. ODTÜ'de yaptıktan sonra kendimi ticaret hayatında buldum. <laughs> İlk olarak aile şirketinde ticaret tarafına bakmaya başladım. Daha sonrasında S C A Yıldız firmasında bölge müdürlüğü yaptım. Daha sonrasında dünyanın en büyük üç bebek bezi üretici firmalarından bir tanesinde Ontex'te Afrika Ticari Müdürlüğü yaptım. Bundan sonra bir danışmanlık firması kurma şeyimiz oldu. En sonunda da buradaki yönetim kurulu başkanımız Yunus Emre Bey'in de bana destek çıkmasıyla birlikte bu harika şirketi kurduk. Afro Turco Grup Genel Müdürlüğü'nde son dört senedir yapmaktayım.
Evet, büyük bir deneyim ve bilgi birikimi, tabii ki güzel ekibinizden de bahsettiniz. Onlara da değineceğiz, konuşacağız e, ilerleyen dakikalarda. Ama öncesinde Afro Turco'nun kuruluş ve gelişim hikayesinden bahseder misiniz bizlere?
Afro Turco aslında çok genç bir firma. Ee, baktığımızda firmanın kuruluşu altı sene öncesine dayanıyor. Ee, Yönetim Kurulu Başkanımızın aldığı bir inisiyatifle ilk etapta Tanzanya'da kurulan bir ticaret firmamız oluşuyor.
E, bunu takip eden iki sene içerisinde Türkiye, Senegal, Dubai gibi branchlerimizi kurduk. E, ilk başlangıcımız bizim e, tamamıyla Türkiye'den katma değerli ürünlerin Afrika'ya ticaretine dayalıydı. İlerleyen dönemlerde ikinci aşamamıza geçtik. Afrika'da bulacağımız katma değer sağlayacak ürünleri Türkiye'ye getirelim diye düşünmeye başladık. Bu etapta ister istemez agro trade tarafına girdik. Tarım ürünleri, özellikle yetişen güzel ürünleri buraya getirelim, katma değer katalım diye başladık. Dünyada Çin'e, Rusya'ya, İsveç'e ürünlerimizi sattıktan sonra da üçüncü etaba girdik. Türkiye'de bu getirdiğimiz ürünlere daha da büyük katma değer katacak paketli ürünlerimizi yapalım istedik. Üç aşamalı olarak düşünürseniz ilk Afrika'da hani bunun e, nüvesi atıldıktan sonra ilerleyen dönemlerde dünyaya ve Türkiye'ye yayılmasını planladık. Şu anda da markalı ürünlerimizle umut ediyorum Avrupa'ya girişimizi yapacağız.
Böyle bir kuruluş ve gelişim hikayeniz var. Piyasaya hızlı giriş yapmışsınız dediğim gibi.
Evet, bütün bunları herhalde dört sene içerisinde başardık diye düşünüyorum. Sağ olsun. Gerçekten çok kuvvetli bir ekibimiz var. Özellikle kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Daha sonrasında yine siz de gezersiniz, görürsünüz. Güzel bir ekip, güzel ürünler çıkartmaya çalışıyoruz.
Peki öncesinde bu ürün gruplarınızı da konuşalım istiyorum. Ee, nelerdir ürün gruplarımız, hangi hizmetleri veriyoruz?
Elbette e, dört farklı kategoride ürün üretmekteyiz. Birinci grubumuz kajularımız. E, soslanmış ve doğal olaraktan kajularımızı üretiyoruz, paketliyoruz. E, şu anda dört tane çeşidimiz mevcuttur. Buna ek olarak meyve barlarımız var. Meyve bar grubunda üretimimiz devam etmekte. Yine buna ek olarak süper toz grubumuz dediğimiz zerdeçal, zencefil organik olaraktan yeni baobab tozu getirdik. Bu ürün gruplarımızı getiriyoruz. Bunlara ek olarak da kahve grubumuz var. Yine Afrika'dan specialty coffee dediğimiz e, normalde S C A puan değerleri seksen üstündeki kaliteli kahveleri getiriyoruz.
Mehmet Bey, şimdi gıda sektöründe birçok ürün ismini duyuyoruz ama kaju da çok sık rastladığımız bir ürün grubu değil. Ee, ayrıca kurutulmuş meyvelerinizin tadına da baktık. E, gerçekten güzellerdi.
Çok teşekkür ederiz.
Peki bu ürünlerinizin özellikleri nelerdir? Biraz da kaju grubundan bahsedebiliriz.
Ee, ürünlerimizin hepsi doğal ürünler. Kaju grubunda glutensiz ürünler. Biz buralarda çok dikkat ediyoruz. Soslamamız tekrardan vegan olarak yapılıyor. Ee, diğer ürün gruplarımızda ise özellikle süper toz grubumuzda organik olaraktan getiriyoruz. Hepsi Ecocert sertifikalı ürünlerimizin. Burada paketleme esnasında da ona dikkat ediyoruz. Ee, ek olarak da ürünlerde genel sağlık kavramını yakalamaya çalıştık. Hani sağlıklı ürünleri mutlaka kategorimizde tutalım dedik. Buna ek olarak da organik ürünlere yöneliyoruz.
Değil mi? Organik ürünler e, önemli ve piyasada artık organik ürünlere bir yönelim de var.
Doğru. Şu andaki ürün grubumuzda olmasa da hani bizim aklımızda ileriye dönük medikal ve fonksiyon kısımlarını ön plana çıkartacağımız ürün geliştirmeleri yapmak. İnovatif ürünlere çok önem veriyoruz. İlk girdiğimiz ürünlerde genel tat kısmında müşteriyi yakalamayı arzuladık. Aynı zamanda da doğallığı, veganı ve glutensiz ve pişirilmemiş ürünlere gitmeyi düşündük. Ama ilerleyen durumlarda da şeyleri eklemek istiyoruz. Medikal, fonksiyon, sağlık konusunda daha fazla artı değer verecek, kanıtlanmış pozitif yönleri olan vitamin desteği olabilir ya da supplement tarzında olabilir. Ek getirecek ve katma değer arttıracak ürünlere yöneleceğiz.
Organik artı sağlık.
Evet.
Hedefimiz bir yerde. Peki e, hangi bölgelere hizmet veriyoruz? Ama onu sormadan önce şunu da sormak istiyorum. E, muzlu kajunuz vardı, onu da denedik. Şimdi bu ürünler aslında çok farklı ürünler. E, nasıl karar veriyoruz? Gurmemiz kim?
Doğru. Farklı ürünlerimiz var. Orada muzlu kajuda bayağı zorlandık bu arada. Az kalsın çıkmıyordu. Sonra da çıktığında da çok memnun olduk. Ee, normalde biz kendi içerimizde bir fokus grubu kuruyoruz. İlk üretim denemelerini bütün çalışanlar içerisinde test ettiriyoruz. Ardından dışarıda tekrardan yüz iki yüz kişilik deneme gruplarında tadım testleri yaptırıyoruz. Ürünlerimizin hepsini bu şekilde çıkartıyoruz. Ee, burada muzlu kaju özellikle kahveyle çok iyi gittiğini gördük. Ve hani satış sıralamalarına baktığımızda ikinci sırada gözüküyor. Buna ek olarak tuzlu karabiberli de iyi gidiyor, barbekülü iyi gidiyor. Acılı zorladı ama acılı sevenler de yine tercih ediyor o tarafı.
Tüm ekip birlikte lezzete karar veriyoruz.
Ee, veriyoruz. Benimkini genellikle beğenmiyorlar. <laughs> Böyle bir şeyimiz de var. Bana kalsa mandalinalı çıkartacaktık ama biz sonuç olarak ekibi bir de müşterinin ne istediğine bakıyoruz. Sadece ekip değil, dışarıdan gelen fokus grup yönlendirmeleriyle birlikte hareket ediyoruz.
Evet, peki hangi bölgelere hizmet veriyoruz?
Ee, şu anda biz satışlarımızı Haziran ayında başladık. Ee, Türkiye genelinde Carrefour gurmelere listelendik, hipermarketlerine giriyoruz şu anda. Ee, bir taraftan diğer zincirlerle görüşmelerimiz devam ediyor. Dört bölge distribütörlüğü verdik. Yakındır eli kulağında Türkiye Ulusal Dağıtım Anlaşması imzalamak üzereyiz. Büyük bir firmayla da tüm Türkiye'ye dağıtımımız başlayacak. Ama bizim gönlümüzdeki ve aklımızdaki özellikle iki bin yirmi iki hedeflerimizde bulunan en önemli şey Avrupa'ya açılmak.
Peki biz ürünlerimizi tasarladık, güzel güzel piyasaya sürdük. İş bitiyor mu? Hayır. Satış kanallarımız neler? Hedef kitleyi nasıl belirliyoruz?
E, belirttiğim gibi şu anda zincir mağazalarda satışlarımız başladı. Distribütörler üzerinden tüm Türkiye'ye dağıtımı planlıyoruz. Ek olarak e, kendi web sitemiz üstünden satışımız şu anda faal durumda. Gerçekten çok güzel bir web sitesi hazırladı arkadaşlar. Buna ek olarak Trendyol'da, hepsi burada da, gitti gidiyor da Amazon'da listelenmiş durumdayız. Buralardan da müşterilerimiz arzu ettikleri ürünleri istedikleri zaman tedarik edebilirler.
Evet. Özenle çalıştığınız belli işiniz üzerinde. Biz de ekibimizle buraya girerken gerçekten sizin de güzel, güler yüzlü bir ekibinizle karşılaştık ve şirketiniz de çok disiplinli bir şekilde hazırlanmış.
Teşekkür ederiz.
Ee, o yüzden bir daha tebrik ediyoruz sizleri ve hemen ekibinizi konuşmak istiyorum. O güzel ekibimizi seçerken nelere dikkat ediyoruz?
Harika. <laughs> Bizim dikkat ettiğimiz şey her zaman kendi alanında başarılı, kendini kanıtlamış ya da kendini daha da geliştirebilecek potansiyele sahip arkadaşları almak. E, laf aramızda kalsın, kendi konusunu benden daha iyi bilen arkadaşları her zaman için ekibe dahil etmeyi seviyorum.
Laf aramızda kalmayacak, evet.
Kalmaz, gidebilir <laughs> kendilerine. Ama dediğim gibi e, hani ekip gerçekten el emeği göz nuru. Beraber çalıştığımız, benim en önem verdiğim işlerden birisi bu. Bana genellikle soruyorlar hani ürünlerinizi nasıl nasıl yaptınız diye. İnanın hani bu işi tek bir kişi olarak yapmıyoruz. Ambalajından tutun içine giren ürünlerin tadımına, hazırlanmasına, paketlenmesine, satışına, raflara çıkmasına, reklamının yapılmasına kadar tüm ekip beraber çalışıyoruz. Burada da gerçekten alanında kendini gösterebilen ve iyi arkadaşları yanımızda görmek istiyoruz. Genç bir ekibiz. Genellikle genç arkadaşlarla devam etmek daha iyi oluyor. Startup olduğumuz için böyle bir ihtiyacımız oluyor.
Genç ve dinamik.
Evet.
Şimdi Afrika ile çalışıyorsunuz, ee, uzak bir yer, böyle yerlerle çalışırken kontrolü sağlamak da oldukça zordur. Ham maddeyi seçerken e, nelere dikkat ediyoruz?
Çok doğru bir noktaya parmak bastınız. En çok yorulduğumuz ve en çok uğraştığımız işlerden birisi de bu. Şöyle, bizim Afrika'da, Tanzanya'da kendi şirketimiz bulunmakta ve yaklaşık yirmi iki kişilik bir ekibimiz daha var orada da. E, Bu yirmi iki kişilik ekibin sadece iki kişisi Türk bu arada. Geriye kalan yirmi kişi lokal. E, Kendileriyle beraber biz tüm ürünlerimizin tedarik sürecinde firmaların ziyaretleri, tarlaların ziyaretleri, ürünlerin kontrolünde hazır bulunuyoruz zaten. Bütün zinciri takip edebilme bizim övündüğümüz ve üstüne çalıştığımız bir iş. Afro Turco ismi zaten hani geldiği nokta aslında bakacak olursanız Afrika ve Türkiye'nin bir birleşimi.
Bizim de hani ekibimiz Afrika'da da yayılmış şekilde ham madde tedariğinde tüm ürünlerimize bakıyor. Ama genel olarak soracak olursanız sertifikasyona bakıyoruz. Mutlaka organik ya da diğer gereklilikler, B R C sertifikası var mı tedarikçinin aldığımız ürünlere göre diğer sertifikaları ve sağlık koşullarını karşılıyor mu kontrol ediyoruz. Orada inebildiğimiz kadar son noktaya kadar bu traceability diye tabir ettiğimiz takip edilebilirlik, ürünün ilerleyişinin bütün kanallardaki takip edilirliğini en incesine kadar bakmaya çalışıyoruz.
Şimdi sağlık koşulları demişken evet ürünlerin organik olması önemli ama ambalajlama kısmına baktığımızda onun için de aynı şeyleri söyleyebilir miyiz?
Çok doğru. Aşağıda bizim üretim müdürümüz kalite kökenlidir. Tekrardan bir tane de kalitede arkadaşımız var. Ambalajlarımızdan tutun içerideki işleyişe kadar tesisimiz altı ay içerisinde B R C sertifikasını aldı ki zor bir işte A olarak aldık. Buna ek olarak Acıbadem gruplarının kontrolünden tam puan aldık. Yine bu altı ay içerisinde çok iyi başardığımız bir şey olarak görüyorum. Koşer ve helal sertifikalarımız var. Ekosert sertifikamız var organik ürünlerimiz için. Ee, hani bu tekrardan bizim sürekli dikkat ettiğimiz, önem gösterdiğimiz işler. Kritik kontrol noktalarında X-ray ve checkweigher cihazlarımızı kullanıyoruz. Ee, buralarda ürünlerin müşteriye gitmeden önce en doğru şekilde gittiğinden emin oluyoruz. Aynı zamanda lot ve seri numaralarından da takip sistemimiz var E R P'de.
Yani şunu söyleyebiliriz, müşteriler bu ürünleri aldıklarında A'dan Z'ye kadar sağlıklı bir ürün tüketecekler değil mi?
Ee, elbette ayrıca takip edilebilir olacak tükettikleri ürünler.
Evet. Mehmet Bey, şimdi hem Tanzanya'da bir ekip var, orada bir şirketiniz var, hem de burada var. Şimdi bunların hepsini kontrolünü sağlamak zor bir iş olsa gerek. Nasıl bir çözüm buldunuz?
Gerçekten en zor işlerden birisi buydu. Ee, biz Microsoft Dynamics'te bir E R P sistemi kurduk. Aynı zamanda kameralı sistemimiz de var. Hani şu anda biz Tanzanya'da stoklarımızda ne var, ne işlem görülüyor, ne hareket yapılıyor. Aynı zamanda görsel olarak ne ilerliyor, ne nereden gidiyor takip edebiliyoruz. Ee, onunla birlikte çalışanların kontrolü ve yönetimi kısmında da gerçekten başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Hani dört senedir neredeyse ekibimizden hiç kan kaybetmeden giderek büyüterek iki tarafta da ilerledik. Burada gerçekten hani bu altyapıyı sağlamak önemli ve en zor adımlardan biriydi.
Ve sırtınızı koltuğunuza yaslayıp tüm sistemi oturduğunuz yerden görebiliyorsunuz.
Görebiliyoruz ama tüm sistemi koltuğunuzdan görmek daha fazla çalıştırıyor insanı.
Evet, tebrik ederiz sizi.
Evet.
Ee, peki yürüttüğünüz projeleriniz var mı ve yine gelecek hedeflerinizi ve planlarınızı da konuşmak istiyorum bununla beraber.
Var. Ee, biz normalde altı aydır satıştayız. kırk S K U ile çıktık. Bu bile hani şeydi. Ben sürekli arkadaşlarla oturuyorum. Diyorsunuz ekip, ekibi birazcık yoran kişi de benim. Her oturmamızda yeni ne ürün çıkartabiliriz? Bana önümüzdeki sene en az yirmi otuz S K U yeni ürün ne getireceksiniz diye görüşmelerimiz oluyor. Ürün gelişmelerimiz devam ediyor. Ee, bizim aklımızda dört tane daha yine sağlıklı atıştırmalık grubunda farklı ürün var. Şu an açıklayamıyorum ama büyük ihtimal Mart-Nisan aylarında biz bunun lansmanını yapmayı planlıyoruz. Yine dört tane birazcık daha detoks, güzellik ve sağlık tarafında çıkacak bir ürün grubunu planlıyoruz. Buna ek olarak da sene sonuna doğru medikal fonksiyon ekleyebileceğimiz, bunu test ettirebileceğimiz bir ürün grubu üstünde çalışıyoruz. O meyve barları üstünde çalışıyoruz, medikal fonksiyonlu ürünlerimizde. Dediğim gibi öyle bir ilerleme var ki gıda tarafında bizim amacımız katma değeri ve formülasyonuyla aslında daha uç noktaya taşıyacak, gerçek bir değer katacak ürünler ortaya çıkartmak. Bunlar için vaktimiz var ama bizim hani uğraşımız ve sevgimiz de var bu işe. Elimizden geleni yapıp geliştirmeye çalışacağız.
Ve Mehmet Bey, keyifli söyleşimizin de sonuna yaklaştık. Ee, teşekkür ederiz, çok güzel ağırlandık.
Biz teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, son olarak e, şu anda yedi üniversiteyle beraber geliştirmeye çalıştığımız bir projemiz var. Ee, Pazarlama departmanımızın öngörüsüyle ve inisiyatifiyle yedi üniversitenin gastronomi bölümleriyle ve gıda mühendisliği bölümleriyle yeni ürün geliştirilmesi konusunda bir zirve ve çalışma yapmaya yönelik adımlarımızı atmaya başladık. Ee, bu yolculukta bizlere desteğini esirgemeyen tüm ekip arkadaşlarıma, Afro Turco markasını, adını yukarıya taşımamız için elinden geleni yapan tüm çalışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkanımıza bize bu fırsatı tanıdığı için çok teşekkür ediyoruz. Kendileri sayesinde harika bir marka, harika bir işbirliği ortaya çıkarttığımızı düşünüyorum. Ayrıca müşterilerimize, iş ortaklarımıza bizlere gösterdikleri ilgi ve destek için çok teşekkür ediyorum. Son olarak T V sekiz İnt ekibine ve Şehrin Nabzı programı ekibine bizleri burada ziyaret ettikleri, bu konularla ilgili bizlerle görüş, fikir teatisi yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve bizler size teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda Mehmet Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz ve programımız kaldığı yerden devam ediyor.